SporSmaç TV izleyenleri, şimdi yanımızda FBB U16 takımından Kaan Belgutay'ın babası İlker Bey var. İlker Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, çok teşekkürler.
İlker Bey, biraz Kaan hakkında size sorular sormak istiyoruz. Kaan'ın basketbol ilgisini nasıl fark ettiniz? Onunla ilgili bu süreçlerinizden biraz bize bahseder misiniz?
Ben de zaten basketbolun içindeyim uzun yıllardır. Fenerbahçe'de altyapıda oynadım, sonra ikincilik takımlarında. Uzun yıllardır da Fenerbahçe basketbol takımında kondisyonerlik yapıyorum zaten. Dolayısıyla Kaan da hep benim yanımda işte antrenmanlara, maçlara gelirken basketbol ilgisi oldu tabii. Eşim de uzun boylu. <laughs> Dolayısıyla boyu da uzayınca aslında ilk önce futbolla başladı. Voleybol oynadı bir dönem ablasıyla beraber. Sonra da basketbola başladı. MVP'de bu İbrahim Kutlay Spor Akademisi'nde başladı basketbola. Sonra da Fenerbahçe'de devam ediyor.
Aslında sporcu aileden gelen bir çocuk değil mi Kaan?
Evet. Evet, sporcu, yani sporun içinde sürekli. Onun içinde işte ilgisi çok küçük yaşlardan itibaren başladı.
Yeni başlayacak olan çocuklarımıza ve bir sporcu aile olarak onların ailelerine önerileriniz ne olur?
Aslında daha genç yaştaki spora ilk başlayan çocuklara ben hep bütün sporları yapmasını da tavsiye ediyorum. İşte yüzme olsun, jimnastik, diğer branşlar, voleybol, basketbol, futbol hepsini. Çünkü bu motor becerilerinin gelişmesi açısından diğer sporları yapması da çok önemli. Erken profesyonelleşmek bence yanlış. Sonrasında da tabii okula da önem vermek gerekiyor. Yabancı dil çok önemli. Çünkü ileride hedefi eğer oyuncuların Euroleague'de veya ne bileyim işte NBA'de oynamaksa mutlaka yabancı dillerini geliştirmeleri gerekiyor. Okulla beraber götürmek önemli. Tabii ki sonra bir branşlaşma oluyor. Eğer çok yetenekliyse ona göre tabii antrenmanlarını, özel antrenmanlarını da ayarlıyorlar ama ilk etapta bunlar çok önemli.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Biz de Kaan'a başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Ben de teşekkür ediyorum size.